Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizisini seviyor ve hiç bitmemesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran ve Ferit yakınlaşmaları giderek artacaktır. Onlar bekleyen büyük aşkla tüm engellerin üstesinden gelmeyi başaracaklar. Öte yandan Halis Ağa bundan sonra Seyran'a farklı bir gözle bakacaktır. Seyran'ı sevip kollamaya başlayan Halis sayesinde bozulacak. Buna sebep ise İfakat bundan sonra Seyran'a karşı iyice bilecektir ve sürekli zıtlaşmalar bizlerle olacaktır. Ayrıca Seyran gerçekleri söylemese de İfakat'ın Orhan ile olan ilişkiyi bildiğini belli edecektir. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki ya yeni bölüm hakkında siz düşünceleriniz nelerdir?